İsrail'in Suriye, Şam ve Halep havalimanlarına saldırısı Reuters'dan gelen son bilgi. Ee, Suriye'de her iki havalimanının da kapatıldığı açıklaması geldi. Devlet televizyonundan geldi açıklama. Suriye'de İsrail'in füze saldırısına hedef olan Şam ve Halep havalimanları şu anda hizmet dışı. Dönelim Gazze'ye. Gazze, A B D'den sonra İngiltere'de Mısır'a çağrıda bulundu. Gazze'den Mısır'a açılan refah sınır kapısının açık tutulması istendi. Mısır ise biz hiç kapatmadık, İsrail'in saldırıları yüzünden kullanılamaz halde dedi. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile telefonda görüştü. Sunak, refah sınır kapısında güvenlik şartlarının zor olduğunu kabul ettiğini belirtti. Bununla birlikte insani gerekçeler ve konsolosluk faaliyetleri için açık kalmasını talep etti ve destek teklif etti. A B D de kendi vatandaşlarıyla diğer sivillerin Gazze'den Mısır'a güvenli geçiş için İsrail ve Mısır'la görüşme halindeydi. Mısır Dışişleri Bakanlığı bugün yazılı bir açıklama yaptı. Basında yer alan haberlerin aksine refah sınır kapısının hiç kapatılmadığı ancak İsrail'in tekrar eden hava saldırıları nedeniyle kullanılamaz hale geldiği belirtildi. İsrail'e çağrı yapan Mısır, refah geçidinin Filistin bölümünün hedef alınmamasını istedi. Mısır ayrıca Gazze için yollanan uluslararası yardımların Sina Yarımadası'nın kuzeyindeki El Ariş Havaalanı'na yönlendirileceğini de açıkladı. Önceki gün İsrail yönetimi Mısır'ı uyarmış ve refah sınır kapısından yardımların kesinlikle durdurulmasını istemişti. Ardındansa refah sınır kapısı yakını İsrail tarafından bombalandı. Hemen sonrasında ise Gazze'ye yardım taşıyan tırlar geri dönmek zorunda kaldı.